Sevgili izleyiciler, sevgili takipçiler, Mankenimiz Sizsiniz yarışmasına hepiniz hoş geldiniz.
Four, three, two, one.
Nothing can stop me, I'm all the way up.
Duydunuz mu? kırk altıyım dedi ama halbuki kırk sekiz.
Nothing can stop me, I'm all the way up. Nothing can stop me, I'm all the way up. Nothing can stop me, I'm all the way up.
Evet, yine bizi bomba gibi bir hafta bekliyor. Harika yarışmacılarımız ülkemizin her bir tarafından geldiler ve burada yarışacaklar. Evet, Mankenimiz Sizsiniz yarışmasının üçüncü sezonun altıncı bölümünü yapıyoruz bu hafta. Ve altıncı bölümde muhteşem yarışmacılarımız var.
Merhaba, ben Ece Sancar, yirmi dört yaşındayım.
Hazır mıyız? Ece Sancar geliyor Mersin'den, kırk üç numara. Mesleğini siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler yüksek lisans diyor burada.
Evet.
Siz ne diyorsunuz?
Yeni lisans mezunu oldum. Ondan sonra direkt yüksek lisans alındım.
Harikasınız vallahi. E şimdi ne yapacaksınız peki?
Ya ileride siyasete atılmayı düşünüyorum ama ilk akademisyen olmak
Evet, devam edelim. Çok güzel gözüküyorsunuz.
Konuşamam. Ben Büşra Yiğit, yirmi altı yaşındayım.
Sevgili izleyiciler, sevgili takipçiler, hemen soruyoruz Büşra Yiğit'e. Amasya'dan katılıyor ya. E neler hissetti? Şu anda heyecanlı mı? Buraya geldiğinde kalbi güm güm atıyor muydu? Yarışmacı arkadaşlarını sevdi mi? Burada güzel arkadaşlık doldu. Dostluklar var mı? Hepsini sizden alıyoruz efendim.
Aslında çok güzel dostluklar edindim ve içlerinin en heyecanlısı benim.
Bu yarışma.
Yani bu ambiyansı yaşamak istiyorum. Çok güzel dostluklar edindim. Herkes çok yardımcı oldu. O yüzden herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet. Harika.
Teşekkürler.
Birinci olacak mısın?
Yani birinci olmak istiyorum, evet, inşallah nasip olursa neden olmasın diyorum. Nasıl geçti? Ne?
Tamam, bu sorunun cevabını aldık. Tamam. Okey, bitti.
Güzel çıktı mı ya?
Hayır.
Ben Melek Guliyeva, Azerbaycanlıyım.
Evet e, Mila, e, ne bekliyorsun hayattan?
Hayattan ne bekliyorum? Ee, Her zaman birinci planım yükselmek. Hangi e, mesleği seçtiysem kafamda onun peşinden gitmeyi düşünüyorum. Evet, buraya aniden katıldım. Yani hiç aklımda yokken ve böyle bir platformun düzenlenmesini aslında bayağıdır araştırıyordum. Ve aniden karşıma çıkmasıyla başvuru yaptım. Ve düşünüyorum ki şansımı deneyebilirim.
Valla sen bu işin peşini bırakma.
İnşallah da olurum birinci.
otuz yıldır ben bu meslekteyim. E, muhakkak bu yarışmada derece de al, alma, al, alma. Hiç problem değil. Bundan sonraki hayatında da bence bu işi yap. Ama yap muhakkak, bu işi yap.
Ben Candan Çelik, yirmi beş yaşındayım.
E, peki Candan Çelik, e, ne hissediyorsun? Daha fazla kilo alıp şampiyon mu olacaksın? Daha az kilo falan ne, ne olacak? Ne hissediyorsun?
Tabii şampiyon olmayı çok isterim. Bu alanda da ilerlemeyi isterim.
Sarıl bakalım şimdi, nasıl sarıl? Anneyi göster. Dur kırma, elbiseyi bozma.
Ya ama annesiyim ya, ne olacak?
Dur, Tamam, elbiseyi bozma. Bir daha sarılsanıza.
Gel. Oo, kendine dikkat et.
Ay.
Adım Ceyda Çolak, yirmi yaşındayım.
Ceyda, e, boyun bir yetmiş, kilon yüz diyor burada. E, mesela mutlu musun böyle? E,
Ee, iki yüz kilo olduğumu da hatırlıyorum.
harika, alkış istiyorum. Çok güzel. iki yüz kilo. Evet.
on dört on beş yaşlarında hızlı bir kilo verme serüvenim oldu. Dansla zayıf.
İştahlı mısın peki? iki yüz kilo olabilmek bayağı.
İştahlıyım, iştahım hiçbir zaman değişmedi. Hiç diyet de yapmadım.
Adım Merve, soyadım Coşan. yirmi altı yaşındayım.
Merve, birinci olacak mısın? Yüzün, ifaden.
İnşallah e, isteğim o yönde.
İstiyorsun.
E, olmasam ama e, buraya geldim.
İnşallah finale kalırsın.
Çok mutlu oldum. Çok güzel bir ortam.
Hı.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Hiç diyorlar mı? Ya birkaç kilo daha versen, sıksan, bak ne güzel kızsın falan filan.
Evet, hep duyduğumuz bir klasik aslında.
Ya ama ben
yüz kırk bedende de duyduğum klasik. Şu anda da biraz daha versen aslında diye e, söyleniyor.
Sen istiyor musun?
Yani aslında şu an mutluyum bu şekilde.
Tweet'inde kıyafetleri diyorsun zaten onu iyice kapatıyor.
Aynen. Kıyafetlerde zaten e, birkaç bedende e, kapatıyor, gizliyor. Şu an böyle mutluyum ben. Bu şekilde.
Bu güzel bir cevap. Bugüne kadar her, yani herkesin şok olduğu cevap.
Merhabalar, ben Rabia Doğan. yirmi sekiz yaşındayım.
Peki bu yarışmada iddialı mısın?
Onun için geldim.
Birinci olacağım diyorsun.
Yani <laughs> inşallah.
Hadi bakalım inşallah. Aksaray'dan Bursa'ya gelmek de bir hayli yol.
on bir saat. Dile kolay.
Bravo vallahi. Helal olsun. Heyecanlı mısın? Stresli girdin mi hiç buraya geldiğinde arkadaşları görünce falan?
Evet. Otobüsten indiğimde çok heyecanlandım. Grup kurmuştuk. Gruptan mesaj attım ben geldim diye. Tam karşımda e, arkadaşlardan bir tanesi ben buradayım dedi. Ondan sonra heyecanım başladı aslında.
Nasıl buluyorsun kıyafetlerini?
Şu an için üzerimdekiyle beraber çok hoş göründüğümü düşünüyorum.
Evet, muhteşem alkışlar istiyoruz.
Tatlı yemeyi çok seviyorum. <laughs> Hep bu yüzden bu bedene sahibim. <laughs> Aşırı yani.
Ben Derya Halime Çağlar.
Mankenimiz Sizsiniz yarışmasının en önemli özelliği burada yazıyor. Kadın her bedende güzeldir. İşte seksen iki kilo ve muhteşem güzel bir hanımefendi, otuz iki yaşında, mesleği ise zaten büyük beden modellik yapıyor. Yani şimdi biraz sonra soracağım ben ona, hedefin nedir? Bazı yarışmacılar diyor ki ben modellik yapmak istiyorum diyor. Kendisi zaten profesyonel bir şekilde büyük bedene modellik yapıyor.
Evet. O yüzden de tam yerinde olduğumu düşünüyorum şu anda.
Tuvit ailesini nasıl buldun?
Çok sıcaklar gerçekten, e, karşılıyorum çok iyi.
Çok iyi insanlar değil mi?
E, ürünler harika. Gayet memnun kaldım. Gayet güzel. Her kadının tercih edebileceği, her büyük bedenin rahatlıkla istediği kıyafetleri bulabileceği bir yer bence. Öyle düşünüyorum.
Merhaba, ben Tuğba Keloğlu.
Tuğba Keloğlu geliyor Zonguldak'tan, elli bir numarayla yarışıyor. Hoş geldin Tuğba. Ne haber Tuğba? Çok böyle dinç geldin, dinamik enerji patlaması yaşıyoruz.
Ailesine teşekkür ederim. Onlar sayesinde bu enerji.
Paris'e gittin mi?
Gittim, orada teklif aldım.
Oo, Tour Eiffel'de mi aldın yoksa?
Merhaba, ben Mutlu Yedici.
Mankenimiz Sizsiniz üçüncü sezonun
Evet.
altıncı haftasında sen son yarışmacı olarak buraya katıldın.
Evet, en son yarışmacıyım.
Evet. Ama e, burada bugün değişik bir heyecan vardı.
İnanılmaz derecede. Çok mutlu oldum.
Herkes burada kaynaştı birbiriyle.
Aynen. Kazanmasam da bu benim için çok özel bir anı olarak kalacak. Herkes çok sıcakkanlı, herkes çok içten.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, ben Cihan Gözel. Siz bizim için bu hafta çok önemlisiniz. Neden önemlisiniz? Bu hafta artık son grup alıyoruz. altıncı haftadayız. Son yarışmacılarımız sizsiniz. Ee, biz böyle birazcık e, buruk bir şey yaşıyoruz e, burada ekip arkadaşlarımla birlikte. Ee, bakalım neler olacak bugün, sizlerle neler yapacağız. Son haftaki yarışmacılarımız hepsi birbirinden güzel. Şimdi onların numaralarını dağıtacağız. Buyurun. Ee, sizi böyle en başa alalım. kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki. Evet. Evet, yarışmacılarımızın numaralarını verdik. Şimdi onları stüdyoya röportaja göndereceğiz. Bakalım nasıl cevaplar verecekler bu haftaki yarışmacılarımız.
Mersin'de yaşıyorum. Aslen Diyarbakırlıyım. Ailemle beraber kalıyorum. Bekarım. Trakya Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Yüksek Lisans öğrencisiyim. Genel olarak alışveriş yapmayı çok seviyorum. Hatta ben de bir bağımlılık haline gelmiş durumda. Arkadaşlarımla seyahat etmeyi seviyorum. Görmek istediğim yerleri görerek keşfediyorum.
Evet arkadaşlar, günün ikinci partındayız. Ee, şimdi sizlerle bir yürüyüş çalışması yapacağız. Burada bir kapı olduğunu hayal edeceğiz. Ve bu kapıdan çıkış yapacağız. Bu kapıdan kesinlikle lütfen yere bakmayın. Ee, dik durmaya özen gösterin. Çünkü e, dik durmak sizin proporsiyonunuzu daha güzel gösterecek. Çünkü böyle durduğunuzda e, belki hoş olmayan görüntülere de zemin hazırlıyor olabilirsiniz. Lütfen dik durun. Hep karşıya bakın, sağa sola bakmamaya çalışın. Tabii ki de ilk başta ufak hatalar olacaktır. Bunu zaten gün içerisinde çalışarak e, birlikte düzelteceğiz. Elimizden geldiğince. E, burada tabii ki de yine sabah söylediğim gibi profesyonel anlamda bir yürüyüş beklemiyorum sizden. Ama en azından hani finalde nelerle karşılaşabileceğinizi, ya bugün yapacağımız bu arada en hafifi olacak yani. Hani çünkü işin profesyonellerinden öğrendiğinizde iş çok başka olacak. Ayaklar şişecek, ondan sonra göreceksiniz topuklu ayakkabılar atacağız falan filan.
yirmi altı yaşındayım, evliyim, bir tane oğlum var. Lise mezunuyum. Tekstil firmasında çalışıyorum. Aslen Konyalıyım ama Amasya'da yaşıyorum. Genelde oğlumla vakit geçirmeyi çok severim. Çalışmayı çok severim, yüzmeyi aynı zamanda çok severim.
Şimdi ben size göstereceğim. Burada bir kapı olduğunu hayal ediyorsunuz arkadaşlar. Çok yavaş bir şekilde de başlayayım ben size. Buradan geliyorum. İlk başta elinizi belinize koymanızı istemiyorum. Gülmenizi istemiyorum. Tamamen işe odaklanacağız, tamam mı? Geldim burada içimden sayıyorum. Ben şu an sesli yapacağım. Sayacağız burada. bir, iki, üç, dört, beş. Mümkünse sağ ayakla başlayın arkadaşlar. Daha çünkü e, sistemi ilerleyen şeylerde göreceksiniz. Oturtmanız için daha iyi olacaktır. Saydım, beş dedim. Sağ ayakla başlıyorum burada. Gördüğünüz gibi burada bir bant var. Lütfen bu banta kadar gelmeye özen gösterin. Buraya geldiğimde de aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Lütfen dönüşüme bakın. Sol ayağımı arkaya koyuyorum ve dönüyorum. Burada durmadım. Gördünüz mü? Yani şöyle bir şey yapmadım. Böyle bir şey yapmıyorum. Buraya geldim. bir, iki, üç, dört, beş. Sol ayağımı koydum. Zaten sağ ayağınız peşinden kendisini atıyor. Bakın buraya geldiğimde de sağ ayağımı koydum. Bu şekilde dönüyorum.
Azerbaycanlıyım. Antalya'dan katılıyorum. Antalya'da yaşıyorum. Mesleğim modellik, aynı zamanda turizmdir. Em, hobilerim, e, her şeyi seviyorum. Yani her şey benim <laughs> hobim sayılıyor. En çok tenis benim hobim sayılabilir. Evet, sporu çok seviyorum. Alışverişi çok seviyorum. <laughs>
Şimdi bir kere daha gösteriyorum size. Başladım. Geldim. bir, iki, üç, dört, beş. Yürüyorum.
Geldim. bir, iki, üç, dört, beş. Bastım. Geliyorum. Bastım. bir, iki, üç, dört, beş ve buradan bu şekilde çıkıyoruz. Tamam mı?
Ben Candan Çelik, yirmi beş yaşındayım. Ankara'dan katılıyorum. Bekarım. Bilgi ve belge yönetimi mezunuyum. Asıl mesleğim kütüphanecilik ve arşivcilik üzerine ama şu an bir bebek mağazasında satış danışmanlığı yapıyorum. Hobim Ankara'nın gizli saklı köşelerindeki hayatları analog fotoğraf makinemle çekmeyi seviyorum. Aynı zamanda bir kedim var. Onunla vakit geçirmek şu an benim için en büyük hobi diyebilirim.
Karşıya bakarak yürü lütfen. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bas. Evet, devam. Bu olacak. Bu öndeki dönmeyi yapacağız zaten. Bas, dön. Ne kadar prova o kadar iyi. Buyurun. Gayet başarılı. Okey.
yirmi yaşındayım. İstanbul Maltepe'de oturuyorum. Lise mezunuyum. Moda tasarım okudum. Meslek lisesi. Şu an çalışmıyorum. Hobilerim dans etmek, gezmek, seyahat etmek, film izlemek. Bu şekilde.
yirmi altı yaşındayım, Ankaralıyım. İnşaat teknikeriyim. Bir mimarlık ofisinde çalışıyorum. Belediye iş takibi yapıyorum. İşimi severek yapıyorum. Hoşlandığım şeyler aslında gezmek, kıyafet almak, daha çok alışveriş yapmak. En sevdiğim şey büyük bir kupa kahve yapıp oturup Müge Anlı'nın tekrarlarını izlemek.
yirmi sekiz yaşındayım. Aksaray'dan katılıyorum. Estetisyenim. Şu an kendi mesleğimi yapıyorum. İki tane oğlum var. altı ve sekiz yaşında. Ee, hobilerim, çocuklarla vakit geçirmeyi çok seviyorum. A V M'de falan onlarla birinci kattan başlıyoruz sona kadar artık nere olursa. Sinemaya gitmeyi çok seviyorum. Arkadaşlarımla canlı müziğe gitmeyi çok seviyorum. Genelde iki üç gün mutlaka yapıyoruz.
İstanbul'dan katılıyorum. otuz iki yaşındayım. Büyük beden modellik yapıyorum. Ee, Rizeliyim bir de. Seyahat etmek, alışveriş yapmak, gezmek, bunlardan hoşlanıyorum.
bin dokuz yüz doksan dört Muğla Ortaca doğumluyum. Ortaöğretim ve lisemi Ortaca'da tamamladıktan sonra Fransızca öğretmenliği için Samsun'a yerleştim. Aynı zamanda ikinci üniversite kapsamında Atatürk Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi Çocuk Gelişiminden mezun oldum. iki bin on sekizde erkek arkadaşımla evlendik. Daha sonra Atlas Şahin Keloğlu adında bir oğlum oldu. Hobilerim, farklı kültürleri öğrenmeyi çok seviyorum. Farklı ülkelere seyahat, görmediğim yerleri görmeyi çok seviyorum. Voleybol oynamayı çok seviyorum. Kitap okumayı, yüzmeyi çok seviyorum.
Ben Adana'dan katılıyorum. Üç çocuk annesiyim. otuz yedi yaşında, ev hanımıyım. Hobilerim sevdiklerimle birlikte zaman geçirmek, e, müzik dinlemek, seyahat etmek, yemek yapmak ve yemek yemek şekilde <laughs> olduğu gibi.
Buyurun.
iki bin yirmi iki ilkbahar yaz sezonuna cıvıl cıvıl renklerle ve çıtır desenlerle girdik. Ee, bu haftaki son haftamızda da, e, bu renkler ve desenlerle bir sunum yapmak istiyoruz arkadaşlarımızla.
Aynen. Bak.
Şimdi bu hafta nasıl, e, ilerleyeceğiz?
Şöyle yeni bir koleksiyon çıktı zaten sizlerden, yeni gelen koleksiyondan. Şimdi burada e, bir beş parçasını seçmiş bulunuyoruz. Geriye kalan beş parçayı da e, diğer tasarımcımızdan alacağız.
Tamam.
E, biraz böyle hem son hafta hem biz evet birazcık buruk bir hüzün var ama en azından birazcık enerji olalım. E, bahar da yavaş yavaş yaklaşıyor.
E, yaklaşıyor zaten.
Aynen, o yüzden bu hafta aynen aynen böyle çıtır çiçeklerimizin olduğu, desenlerimiz olduğu soft renklerle bir look hazırlayacağız bu hafta.
Cıvıl cıvıl girelim dedik.
Tabii ki bunları şimdi biz daha da güzelleştireceğiz.
Evet.
Kemerler takacağız, aksesuarlar gelecek, ayakkabılar gelecek.
Aksesuarlarla.
E, bambaşka bir hale sürükleyeceğiz.
Aynen.
Türkiye'de kadın olmak başlı başına çok zor bir şey zaten. Ee, büyük beden olmak daha da zor. Çünkü e, yaşıtlarımdan kendim örnek verecek olursam giymek istediklerimi onların beğendiklerini beğendiklerinde beden bulmakta çok zorlanıyorum. Ee, onlar giyebiliyor ama ben giyemiyorum. Genel olarak bir ön yargı var, kalıplaşmış bir güzellik algısı var. Bunun aşılmasını istiyorum. Ee, umarım Türkiye kendini de daha fazla geliştirerek bunu aşabiliriz diye düşünüyorum.
Ee, şöyle söyleyeyim, çocukluğumdan beri hep kiloluydum. Sürekli bir önyargı vardı ama belli bir süre sonra zaten bu önyargı kırılmaya başladı. Ben büyük beden olmaktan mutluyum. Yani kendi bedenimle mutluyum. Aynaya baktığımda, kendimi gördüğümde e, çoğu şeyi fark edebiliyorum. Her bayan küçük beden olacak diye bir kaide yok. E, Bu önyargıları kırmak için zaten TÜVİT'e başvurdum ki kıracağımı da düşünüyorum.
Şimdi e, kadın her bedende gerçekten güzeldir ve e, böyle bir platformun olması bize bir özveri kazandırdı. E, bunun için ayrıca teşekkür ederiz gerçekten. Ve büyük beden, profesyonel bir büyük beden yüzü olmayı çok isterim. Hem Türkiye'de hem bu marka olarak çok isterim tabii ki. Zayıf bedenden çok şu an zaman geçtikçe etli bayanların <laughs> tercih edilmesi daha güzel oluyor. Ama keşke bu biraz markalara ve böyle bir platformlara çok çok fazla yansısa. Yani şu an gündemde çok fazla yok.
Türkiye'de büyük beden kadın olmak sürekli yani tanıyan, tanımayan herkesten ya aslında yüzün çok güzelmiş ama biraz kilo versen gibi cümleleri duymak demek. Ama yani atladıkları bir şey var. Kadın her bedende güzeldir.
Yani sürekli insanlar birilerine beni benzetiyorlar ama Türkan Şoray, ondan sonra ya her gördüklerine daha çok Brezilyalılara, Afrikalılara <laughs> daha çok benzetiyorlar. Foto model Safi Karina diye bir model var. Ona benzetiyorlar beni birazcık. <laughs>
Şöyle söyleyeyim, sayfayı zaten takip ediyordum, Instagram sayfasını. Ee, şu an İzmir'de yaşıyorum. Oradaki şubesinden de alışveriş yapıyorum. Ee, ama daha çok internet üzerinden e, alışveriş sağlıyordum. Ee, yani çok e, hızlı gelişti aslında. Sayfada bir anda e, hani evet, hayır, oylama e, şeyleri vardı. Merak ettim. E, sayfaya mesaj attım. E, hızlı bir şekilde geri dönüş sağlandı aslında şansımdan. Ee, daha sonra o şekilde hızlı bir şekilde karar verdim. Böyle gelişti.
Şöyle, aslında bedenim benim aslında yuvam. Onu önemsiyorum, seviyorum. Ama ve lakin bir mağazaya gittiğimizde otuz altı bir beden bir kadının kıyafetini çok beğeniyorum. Ama onun bedeni bulamayınca bu beni mutsuz ediyor. Aslında bence ondan daha güzel taşıyabileceğimi düşünüyorum.
Sosyal medyadan gördüm. Daha önce de bir televizyon programına katılmıştım zaten. Oradan tekrardan işte medya önünde olmak tercihim olduğu için tekrardan buraya geldim.
Büyük beden kadın olmak bence zor. Bence en zoru da onları anlayabilen, modayı takip eden, onlara farklı renklerde, her renkte ürünler sunabilen mark, çok az bir marka var. O yüzden bence zor. <laughs>
Ben Mankenimiz Sizsiniz yarışmasını üç yıl öncesinden e, takip ediyordum TuvidXxL'ı. Ben aslında bu zayıf olmanın ön yargısını kırmak için buraya geldim. Kadın her bedende güzeldir.
Finalde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Yok sıkıntı yok. Ben hiç yok ya.